Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bi kitabihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsali Rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum huluka. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı, böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün hayatı, siyeri, sireti, yaşayışı değerlendirildiğinde, hadis-i şerifleri değerlendirildiğinde iki ana konu üzerinde önemli durduğu görülecektir. Biri ferdin inşa edilmesi, diğeri toplumun inşa edilmesi.
Aleyhissalatü vesselam Efendimiz nezih bir toplum oluşturabilmek için bütün insanlığa örnek olacak, model olacak, rehber olacak bir topluluk oluşturabilmek için gayret etmişti. Ondan önceki çağın adı cahiliyeydi. Cahiliye yani bilgisizlik çağı. Bilgisizlik çağı insanlarına ilim, irfan, takva, medeniyet, en güzel değerleri aşılayarak kuntum hayra ummetin uhricet linnas hitabıyla gerçekleşen insanlar için çıkarılmış, insanlar içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmeti insanlara takdim ediyordu. Bu ayeti kerime önce sahabe-i kiramı, sonra onları takip eden nesilleri anlatıyordu. Mükemmel bir toplum, güzide bir topluluk, müstesna bir ümmet ancak müstesna kişilerden meydana geliyordu. Bu sebepledir ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ferdin, bireyin güzel bir şekilde yetişmesi için gerekli özellikleri, güzellikleri anlatıyordu. İnsan kişiliğinin, şahsiyetinin gelişmesinde en önemli husus edep ve ahlak. Edep ve ahlak sahibi insanlardan meydana gelen bir toplum elbette seçkin bir topluluk olacaktır. Okuduğum hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum huluka. İman bakımından müminlerin en kamil olanı ahlakı en güzel olanıdır. Ahlak güzel olunca aile hayatı da güzel olacak. Hıyarukum hıyarukum li ehlihi. En hayırlı olanlarınız ailesine, çocuklarına karşı en hayırlı, en güzel davranan kişidir. Ene hayrukum li ehlihi. İçinizde ailesine karşı en güzel davranan kişi benim diyordu.
Edebin, ahlakın hakim kılınması için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz önce kendisi örnek oldu. Ve inneke le alâ hulukin azîm. Ey Resulüm, sen gerçekten muazzam bir ahlak üzerinesin ayeti kerimesiyle onun ahlakının şahidi Cenab-ı Hak oldu. İslam ahlakı, İslam edebi gerçekten Kur'an-ı Azimüşşan'ın hayata yansıtılmasıyla mümkündü. Hani Hazreti Ayşe validemize soruldu. Keyfe kâne hulukun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nün ahlakı nasıldı? Siz Kur'an okumuyor musunuz? Kâne hulukuhul Kur'an. Onun ahlakı Kur'an'dan ibaret. Kur'an-ı Kerim neyi emrediyorsa, Kur'an-ı Kerim neyi tavsiye ediyorsa yerine getiriyor. Kur'an-ı Kerim neyi yasaklıyorsa kaçınıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an vahyinden önce Cenab-ı Hakk'ın özel eğitiminden geçiyordu. Nur Dağı civarında koyun otlatıyordu. Mekke'den sesler gelmeye başladı. Düğün sesleri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem koyunları aldı, eve doğru yöneldi. İçkili, çalgılı ve haramın her çeşidinin yaşandığı düğün şekli. Güneş çarptı. Kendine geldiği zaman düğün, dernek hepsi bitmişti. Bir başka zaman yine aynı hadise, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme güneş çarptı. Üçüncüsünde dedi ki Rabbim bundan razı değil. Daha çocuk yaştayken Cenab-ı Hakk'ın özel himayesi altındaydı aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Örnekti, modeldi, rehberdi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. İslam ahlakının en belirgin vasfı haya sahibi olmaktır. Bugün okuyacağımız hadis-i şeriflerde İmam Nevevi İslam ahlakının temeli olan haya ile ilgili hadis-i şerifleri bize nakledecektir. İki kişi tartışıyordu, iki Medineli.
Biri dedi ki utanma, sıkılma, cesaretin olsun. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz müdahale etti. Da'hu fe innel haya'e minel iman. 681 nolu hadisimiz. An İbni Ömer'e radıyallahu anhuma. Abdullah İbni Ömer anlatıyor. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme merra ala raculin minel ensar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ensardan bir adamın yanından geçiyordu. Ve huve ya'izu ahâhu fil haya. Utanma, sıkılma diye kardeşine nasihatte bulunuyordu. İki Medineli Müslüman. Biri diğerine utanma, sıkılma, cesaretli ol. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Da'ahu. Onu bırak. Ona ilişme. Fe innel hayâ minel iman. Çünkü haya imandandır. Hepinizin ezbere bildiği hadis-i şerif. El hayâ'u minel iman. Hadis ezberliyoruz. Onu da yanlış ezberliyoruz. Birçok kimse el haya vel iman diyor. Hayır. El hayâ'u minel iman. Haya imandandır. Utanma duygusu. Bir hata ettiği zaman yüzü kızarıyorsa, bir günah işlediği zaman yüzü kızarıyorsa, görgüsüz bir tavır sergilediği zaman yüzü kızarıyorsa, bir büyüğünün sözünü kestiği zaman yüzü kızarıyorsa, o genç, o çocuk, o öğrenci hayalıdır. Haya erkekler için de güzeldir, kadınlar için de. Küçükler için de, büyükler için de. Büyükler haya ile, edeple, saygıyla, görgüyle örnek olacaklar ki onu gören gençler o noktada aynı şekilde yürüsünler. Babam, dedem şöyle hürmetkardı, böyle saygılıydı, böyle edepliydi diye babalarının, büyüklerinin ifadelerini, tavırlarını nakledeceklerdi. Bir tarihçinin ifadesine göre ülkemiz insanının en önemli iki özelliği, her milletin özellikleri vardır. Biri edep, diğeri vakar. Biri ahlak, diğeri şahsiyet. Tarih boyunca özelliğimiz bu.
Daha küçük yaştan itibaren evladımıza kapıyı nasıl kapatacağını, sofrada nasıl davranacağını, misafire nasıl ikram edeceğini öğretmekle başlarız. Çünkü haya imandandır. وَعَنْ İmran ibn Husayn radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, el hayâ'u la ye'ti illa bi hayır. Haya sadece hayır getirir. Hayra sebep olur. Haya sebebiyle birçok haramdan, birçok günahtan, birçok mekruhtan uzak kalırız. Ve fi rivayetin li Muslim, İmam Müslim'in bir başka rivayetinde el hayâ'u hayrun kulluhu. Haya tamamen hayırdır. İslam ailesinin temelinde haya vardır. İslam ailesi haya, iffet, mahremiyet, nezahet, nezaket, sevgi, saygı, itaat gibi en önemli değerler üzerine kurulur. İslam ailesini Cenab-ı Hak Celle Celaluhu anlatırken Rum suresinde şöyle buyurur. Estaizu billah, bismillah. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha. Allah'ın kudretinin, birliğinin, büyüklüğünün, azametinin delillerinden biri şudur. Allah sizler için kendileriyle huzura kavuşacağınız eşler yaratmıştır. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Eşleriniz de aranızda, çocuklarınız da aranızda sevgiyi ve rahmeti var eden odur, Allah'tır. Eşinizi, çocuğunuzu, torununuzu seviyorsanız Cenab-ı Hakk'ın sizin kalbinize, gönlünüze yerleştirdiği o sevgi sebebiyledir. İslam ailesinin temeli sevgi ve rahmet. Yani Cenab-ı Hakk'ın El-Vedudu Celle Celaluhu ve Er-Rahimu Celle Celaluhu isimleri İslam ahlak ailesinde tecelli etmektedir. Bir başka ifadeyle bir ailede sevgi yoksa, şefkat yoksa, merhamet yoksa o aile kamil bir İslam ailesi değildir. Acımasız, katı, sert, ters tavırların hakim olduğu ailede problem var demektir. İslam ailesinde sevginin, şefkatin, merhametin, hayanın, iffetin hakim olması gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ediyordu.
Allahümme inni es'elukel huda ve tuka vel afafe vel gina. İslam toplumun temeli bu. İslam ailesinin temeli bu. İslami eğitimin temeli bu. Allah'ım senden hak yolda yürümeyi, hassas, titiz, takva sahibi Müslüman olmayı, iffetli, namuslu, kanaatkar olmayı ve senden başkasına muhtaç olmamayı, gönül zenginliğini istiyorum. Hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği. İslam toplumunun temel taşı. Duasıyla bunu tavsiye ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her dua aynı zamanda bir mesajdır. Her dua aynı zamanda bir tavsiyedir. Dua ederken ümmetine istikamet çizgisini veriyor. İki akım tarih boyunca sürekli mücadele halinde olmuştur. Hayayı tutanlar, hayasızlığı tutanlar. Müslümanlar, semavi rehberliğe tabi olanlar haya sahibi olmuşlardır. Onun dışındakiler hayasızlık, iffetsizlik, saygısızlık, zulüm, haksızlık, ne kadar kötü değerler varsa o değerlerin yolundan gitmişlerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı sık dualardan bir, özellikle aynaya bakarken yaptığı dua: Allahümme hassin huluki kema hassente halki. Allah'ım beni güzel yarattın, ahlakımı güzel eyle. Yaratılışınızı beğenmezseniz, estetik ameliyat olmaya çalışırsanız, şunu iyi bilin ki bir ameliyatla yetinmezsiniz. Burnum büyük, küçültürsünüz, çok küçük oldu. Bir defa, bir defa estetik ameliyat yaptıranların çoğu tatminsizlik yaşıyor. Ya Rabbi beni güzel yarattın, ahlakımı da güzel eyle deyip teslim olacağız. Ama 5 parmak yerine 6 parmağımız varsa, yani tabii doğal olana aykırı bir durum varsa elbette böyle bir ameliyat yapılır, yapılmalıdır da. Ama tabii gayet normal bir şeyi beğenmemek, Allah'ın yarattığına teslim olmamak tatminsizliktir, doyumsuzluktur. Bunun sonu yok. Tatminsiz insanı tatmin etmeniz için bir yol vardır. Nedir? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. İyi bilin, dikkat edin. Kalpleri mutmain kılan, kalpleri mutmain kılan, insana doyum hissi veren, doyumsuzluğu engelleyen sadece ve sadece Allah demektir. La ilahe illallah demektir. Ela, dikkat edin, iyi bilin. Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur bulur. Gönül huzuru, aile huzuru, iş huzuru, toplum huzuru Allah adının yüceltilmesiyle mümkündür. Allah diyen Allah'a itaat edecektir. Allah diyen Resulüne itaat edecektir. Allah diyen Allah Resulüne uyan sahabe-i kiram ve İslam büyüklerine, gönül erbabına tabi olacaktır. İşte o zaman hayatı huzurla dolacaktır. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal el imanu bid'un ve seb'un ev bid'un ve sittune şube. İman şube şubedir. İmanın alametleri 70 küsür veya 60 küsür şube var. Beyhaki'nin Şuabül İman diye eseri var. 70 şube nedir? Bir kimsenin Müslüman olduğunun alametleri nedir? Efendimiz sadece iki tanesini zikretmiş. فَأَفْضَلُهَا قَوْلُ لَا ilahe illallah. İmanın ilk şubesi kelime-i tevhiddir. Zikir dedik ya, efdalu zikri la ilahe illallah. En faziletli zikir la ilahe illallah demektir. Günde bir defa la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derseniz cennette bir ağaç sahibi olursunuz. En az 100 defa okumamız emrediliyor. Sabah ve yatsı namazlarında 11'er defa okumamız tavsiye ediliyor. Evet, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, kelime-i tevhid, imanın zirvesi bu. Ve ednâha, en alt derecesi insanlara rahatsızlık veren şeyleri engellemektir. İmatatul eza anit tarik. Yolda trafiğe, insanların geliş gidişine engel olacak şeyleri kaldırmaktır. Yolda çukur var, taş var, diken var.
Fırtınadan ağaç devrilmiş, trafiğe engel. Yolu temizlemek, yolu açmak imanın en alt derecesi. Vel hayâ'u şu'betun minel iman. Haya imandan bir şube. Utanıyorsanız imanlısınız. Utanmazsan dilediğini yap. Hadis-i şerifi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bizlere nakledildi. Ve an Ebi Said'in Hudri radıyallahu anhu kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Said el-Hudri genç sahabi anlatıyor. Allah Resulü eşedde hayaen minel azrai fi hidriha, örtüsü içindeki genç kızdan daha hayalıydı. Geldi biri soru sordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Kadın halleriyle ilgili soru sordu. Efendimiz bir bez alacaksın, o kan bulunan yeri temizleyeceksin dedi. Nasıl temizleyeceğim deyince Efendimizin yüzü kıpkırmızı oldu. Hemen orada Hazreti Ayşe var, gel gel dedi, ben sana tarif edeyim dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem örtüsü içindeki genç kızdan, tesettürlü genç kızdan daha çok hayalıydı. Ve feizâ ra'a şey'en yekrahuhu arafnâhu fî vecihi. Hoş görmediği bir şey gördüğü zaman Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yüzünden anlardık diyor. Onun yüzünden anlardık. Hayayı bizzat kendisi veriyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta yatağında yatıyordu. Hazreti Ayşe validemiz babam ziyaretinize geldi dedi. Buyursun gelsin dedi. Biraz sonra Ömer ziyaretinize geldi. Buyursun gelsin dedi. Biraz sonra Osman ziyaretinize geldi deyince biraz beklesin dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerini düzeltti, yatağını düzeltti, oturdu. Şimdi gelsin dedi. Hazreti Ayşe validemiz hayret etmişti. Babam geldi, hemen kabul ettiniz. Ömer geldi, kabul ettiniz. Osman gelince niye dedi üzerinize çeki düzen verdiniz, yatağı düzelttiniz, oturdunuz. Eşeddu ümmeti hayaen Osman. Ümmetimin en hayalı olanı Osman'dır dedi. Keyfe la estahyi mimma testahyi minhul melaike. Meleklerin bile kendisinden utandığı bir kimseye karşı ben nasıl utanmam dedi.
Haya noktasında örnek şahsiyet Hazreti Osman. Hazreti Osman'ın farklı özellikleri var. Sahabe-i kiram arasında ikramseverlik, yardımseverlik noktasında son derece cömert, zengin, hayırsever Müslüman. Kur'an-ı Kerim okurken sürekli Kur'an-ı Kerim okumasıyla meşhur. Hazreti Osman radıyallahu anh diyor ki, bir göz 24 saat geçtiği halde Kur'an-ı Kerim'e bir kez bakmazsa Allah'ın huzurunda utanmayacak mı diyor. Allah kitabını göndermiş, 24 saat geçiyor, bir defa olsun Allah'ın kitabına bakmayan göz hesabını nasıl verecek diyor. Kur'an aşıkı, cömert ama en önemli özelliği hayalı. Rabbim gençlerimize hayayı, iffeti anlatmayı nasip eylesin. 2 Mayıs Cuma günü hutbesi haya, iffet, namus, aile, mahremiyet gibi değerleri anlatıyordu. Hayasızlığı temsil edenler öyle bir tenkit ettiler ki skandal hutbe dediler. Her satırının altına imza atılan, süzülerek gayet güzel bir şekilde hazırlanan hutbe hayasızların, müstehcen neşriyat sahiplerinin zoruna gitmişti. Haya sahibi olmalı Müslüman. Müstehcen neşriyatı evine sokmamalı. Hayasız dergiler, gazeteler, kitaplar Müslümanın evine girmemeli. Müslüman haya tarafında olmalı, hayasızlığa karşı olmalı. Gençlerimizin dilinde giderek hayasız ifadeler, küfürlü sözler, saygısız ifadeler yaygınlaşıyorsa ya eğitimde, ya ailede, ya arkadaşta, ya çevrede problem var demektir. Mümin haya eğitimine önem verecek. Cuma hutbesinde, vaazında değil, eğitimde her alanda haya, iffet, namus bunlar anlatılacak. Mahremiyet anlatılacak. Tesettür anlatılacak. Yazları şikayet ettiğimiz o tavır, kıyafet ve gelenekler dışarıdan gelen kimselerin değil, turistlerin değil, bizim insanımızın, bizim çocuklarımızın, bizim kızlarımızın kıyafeti. Siz tarlaya tohumu ekmezseniz ya ısırgan otu çıkar ya diken çıkar, mutlaka boşluk kalmaz. Tabiat boşluk kabul etmez. Eğitimciler, yöneticiler, aileler, büyükler haya, iffet, mahremiyet, nezahet, nezaket, sevgi, saygı kurallarını sürekli işlemeliler ki manevi değerler, ahlaki değerler, etik değerler sürekli işlenmeli ki övündüğümüz, iftihar ettiğimiz gençler yetiştirmiş olalım. Rabbim bu konudaki hatamızı, eksikliğimizi anlamayı ve gereğini yapmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim gözümüzü, yüzümüzü kızartacak tavır ve davranışlardan bizleri uzak eylesin. Tertemiz, gül gibi nezih gençlerimizin Rabbim sayısını, kalitesini artırsın. Rabbim huzurunda mahrum ve mahcup eylemesin. Lillahil Fatiha.